Kanalımdan herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kavurma. Kavurmamı ben dana etinden hazırlıyorum. Kuşbaşı kesmiş olduğum 1 kilo etimi ısıtmış olduğum tencereme alıyorum. Mutlaka tencereniz iyice ısınsın. Bu şekilde etimiz mühürleniyor ve çok çabuk kaynıyor. Lokum gibi oluyor. Gördüğünüz gibi ilk başta yapışmalar olacaktır. Hiç korkmadan karıştırmaya devam edin. Etin rengi tamamen dönüp sulanana kadar karıştıralım. Ve harlı ateşte yapıyoruz bu işlemi. Bu şekilde etleriniz lokum gibi yumuşacık kavurmalar elde edebilirsiniz. Kesinlikle düdüklü tencereye ihtiyaç duymayacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi etin rengi dönüp sulanmaya başladı. Sizlere şöyle suyunu gösteriyorum. Ocağımızı kısıyoruz. Kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde en az 1-1,5 saat arası kaynatalım. En kısık ayarda kaynatıyoruz. Kesinlikle kapağını hiç açmadan kaynatıyoruz. Gördüğünüz gibi etim suyunu çekti ve etinizin yağı yoksa bir çay bardağı istediğiniz sıvı yağ veya katı yağ ile kavurabilirsiniz. Ve yeterince damak tadınıza göre tuz. Kavurmada ben baharat eklemiyorum. Sadece tuz ekliyorum. Tabi isteğe bağlı baharat da ekleyebilirsiniz. Bir 10 dakika kadar kavuralım. Kısık ateşte. Gördüğünüz gibi et dağılıyor. Kısık ateşte kaynadığı için yumuşacık lokum gibi kaynadı ve bir 10 dakika kadar kavurup servis tabağına alıyorum. Sizler için kıvamına bakıyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Lokum gibi ağızda dağılan kavurma tarifi. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.